Merhaba, bugün sizlere YouTube üzerindeki video ve şarkıları nasıl ücretsiz bir şekilde indireceğimizi göstereceğim. İlk önce Google Chrome'u açıyoruz. Size açıklamalar kısmına verdiğim linki tıklıyoruz ve buradan SnapTube uygulamasını indiriyoruz. Şimdi indir diyeyim ve bekliyoruz. Gördüğünüz gibi aşağıda çıktı. Buradan tamamı deyip SnapTube'u indirdikten sonra Google'dan çıkıyoruz ve YouTube'a giriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi karşımıza videolar çıkıyor. Mesela ben kendi kanalıma gireyim şöyle. Dijital Man. Girdim. Kanalıma girdim. Bu videoyu indirmek istiyorum. Şimdi bu videoyu indirmek için şurada sağ üst köşede 3 nokta var. Onun yanında gönderme butonu var. Gönderme butonuna tıklıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi ekranımda çıkıyor ve buradan SnapTube indir var. SnapTube indir'e tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi URL çözümü ve bekliyoruz. Şimdi bu video 720p ve 360p olarak ikiye ayrılıyor. Aşağıda videonun boyutu yazıyor. Hangisini indirmek istiyorsak ona tıklayacağız. 720p indirmek istiyorum. 720p üstüne tıklıyoruz. Buradan indir diyoruz. Ve üstte indirme işlemi gördüğünüz gibi başlatılıyor. Ve inmesini bekliyoruz. Açacağım şimdi bir. Evet, indi. Gördüğünüz gibi bitti, oynatmak için tıklayın. Oynatmak için tıklayalım. Benim uygulamam güncel olmadığı için şey olabilir. Açılmayabilir. Evet, bunu indirmemiz gerekmiş. Siz bunu indirirseniz o uygulamayı izleyebilirsiniz. Ama tabii bu galerinize de gelecek sizin. Onu da söyleyeyim. Hemen galerimi açayım mı ben? Evet. Şu an galerimi açtım. Galerinizde SnapTube video diye gördüğünüz gibi <clears throat> buraya geliyor ve videoyu oynat diyorum. Gördüğünüz gibi videomuz açılıyor sorunsuz bir şekilde. Şimdi nasıl müzik indireceğiz onu göstereceğim size. Geliyoruz gene YouTube'a. Mesela ne indirelim? İncir. Örnek veriyorum. İstediğiniz şarkıyı yazabilirsiniz. İncir şarkısını indireceğim ben. Durduralım. Gene aynı yere. Burada i butonu varmış. İ butonunun yanındaki gördüğünüz bir gönder işareti var. Artının da yanındaki. Buraya tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi gene ekrana böyle şeyler çıkıyor. Gene SnapTube indir diyoruz. Ve bekliyoruz.
Şimdi gördüğünüz gibi müzik çıktı ve video çıktı. Müzik kısmından istediğinizi indirebilirsiniz. MP3, MP4, M4A varmış. Size önerim M4A, pardon. Evet, M4A 128K indirmenizi öneririm. Ben genellikle onu indiriyorum. İndireyim hemen. Gene indireyim. Gördünüz mü? İndirme işlemi başlatıldı. Evet, iniyor. Sizde hangi müzik programı varsa, mesela bende Samsung Müzik var. Sizde Google Play müzik uygulaması olabilir. Gördüğünüz gibi indi. Şimdi gelelim. Şöyle ben kendi müziklerime gireyim. Samsung Müzik. Son eklenende en başta gördüğünüz gibi şarkımız çıkıyor arkadaşlar. Şarkıya tıklarsınız ve şarkınız açılır. Bu tüm müzik uygulamalarında geçerlidir. Onu size söyleyeyim. Evet. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bugün size YouTube'daki video ve müzikleri nasıl indireceğinizi ücretsiz bir şekilde indireceğinizi gösterdim. Umarım video işinize yaramıştır. Video işinize yaradıysa alt taraftan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.